Bir günlüğüne Cumhurbaşkanı ol dediler sana. 24 saat vaktin var. Nasıl değerlendirirsin?
24 saat vaktim var, nasıl değerlendiririm? Yani şu anki, yani ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Siz nasıl değerlendirirsiniz? Bir başkasını bırakalım. Siz ne yaparsınız?
Şöyle bir şey söyleyeyim ben. Yani tabii ki belirli bir kurallarım olacaktır. Yani böyle bunların dediği gibi de içki serbest. İşte orada burada her şeyi içebilirsin. Ben özgürüm, ben demokrasiyim, her şey yapabilirim diye bir şey yok. Hayır, ben İranlıyım mesela. Orada Müslümanlığın ta dibini gördüm ben. Şeriatın ta dibini gördüm. Orada bu kadarcık saçın dışarıda kalamaz. Kalırsa sana kötü gözle bakarlar. Orada. Ve buradaki kapalılar da, o kapalıları görüyor musunuz? Orada öyle giyseler onlara da kötü gözle bakarlar. Orada çok kötü şeriat. Ben şeriat da istemiyorum. Tabii ki ama her şeyin de bir kuralı var. Bizim kitabımız var. Yani ben çok fazla kabul etmiyorum içkiyi, böyle ortalıklarda böyle gezinmeyi. Her şey yerinde bence. Yani bu dünyanın bir kanunu var. O kanunu hem kendi sağlığın için hem de etraftaki insanlara, herkese dünyaya örnek olmak için düzgün yaşamak zorundasın. Ya bunların dediği de doğru değil. Mesela o şu anki bizim Cumhurbaşkanımızın da yaptıkları, bilmiyorum ben çok doğru bilmiyorum dersem yalan, doğru buluyorum desem de
İran'daki şeriat İslam'la alakası yok.
size bir örnek vereyim.
Yok yok, ben bir şey söyleyeceğim. Ben gittim İran'a, gördüm.
Tabii. Ben de oralıyım.
Oralısınız.
Orada yaşadım.
İslam, yani İran'daki şeriatın İslam'la bir alakası yok.
Korkunç, korkunç. Bir mısır yiyorum caddede, sokakta gittim ben, misafir gitmiştim ailemle. Burada yaşıyorum. Mısır elimde yiyorum. Adam geldi. Adam geldi, ben korktum. Ne dedi bilmem ne kadınlar gibi dedi. Bu ne biçim mısır yemek? Bu mısır yememe orada bana küfür etti.
Şimdi abla biz Müslümanız değil mi elhamdülillah?
Gerçekten. Çok korkunç bir yer.
Müslümanız. Ablam. Müslümanız değil mi?
Evet, Müslümanız tabii.
Şeriat demek Allah'ın kanunları, nizamı demek. Ama ben ona karşı oluyorum derken Allah'a karşı oluyorum demek.
Kesinlikle evet. Evet.
Bunu biraz yanlış anlattık.
Doğru.
Biz İran'a gördüğümüz için hakiki şeriatı görsek öyle demeyiz.
Orası şeriat değil.
Hakiki şeriat değil.
Buradaki bazı cemaat, bazılarını görüyorum. Mesela sizin gibi. Bazı şeyleri görüyorum. Onlar evet gerçekten hakiki Müslüman. Burada daha çok Müslüman var.
Bir daha şeriata karşı demeyelim ablam bizim. Yanlış söylemiş.
Ben şeriata karşı değilim.
He, yok demin öyle dediniz de.
Hayır pardon, ben yanlış anladım. Ben şeriata karşı değilim.
Yanlış anladım.
Kur'an-ı Kerim'i de okudum. Okudum. Okurum da her gün. Ailece benim kardeşim açıktır ama namazını kesinlikle bir gün. Yani bu insanın kendi içindeki iman. Ben bir hafta dua okumadım. Kendimi çok psikolojimi kötü hissettim. Bu maneviyat ya çok farklı bir şey. Ya İnsanlar burada farklı görüyor. Sanıyor ki hani Kur'an okuyan artık şeydir, bilmem yobazdır, bilmem nedir. Ama aslında öyle değil.
Öyle alakası yok. Biz Müslümanız elhamdülillah.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama çok ilginç gelecek. Mesela siz bence mesela namazınızı kılıyorsunuz, çok imanlısınız. Bir sizin yüzünüzün rengine bakalım. Bir de mesela hiç namaz kılmayan, hiç içki içen insanların bir yüzüne baksanıza.
Kendimizi her insandan aşağı görmemiz lazım ki.
Hayır. Yüz çok, o nur insanın yüzüne vuruyor. O da Allah'ın aşkıdır ya. Aşk, Allah'ın aşkı çok farklı bir şey ya.
Müslümanız elhamdülillah ama İran'a bakarak Müslümanları tartarsak yanılırız.
İran'a İran bitmiş. İran'ın gençlere yazık olmuş yani. İran gerçekten oradaki artık ben bazen İran'ın şeylerini izliyorum. Orada fıkralara, Hazreti Muhammed'imize bile fıkralarda çok kötü şeyler yazıyorlar. Niye biliyor musunuz? Öyle zorla kapatıyorlar ya. İnsanlar artık Allah'a inanmamaya başlıyor. Burada
Türkiye'de özgürlük var mı?
var.
Demokrasi var mı?
Var bence.
Pekala bir diktatör var mı başımızda?
Ben yok.
Sence? Pekala şimdi siz İran'da Ahmedinejad'a veyahut da o başındaki adama Rahşan Cani mi?
Rafsanjani
Ona ben hakaret etsem sabahsı ne olur?
ölürsün, bitersin.
Duyamadım abla.
Ölürsün, bitersin. Hümeyni'nin adını getiremezsin.
Türkiye'de her gün
Orası ne olur burayı beğenmeyen insanlar hani diyorlar ya özgür değiliz. Bir gün gidip İran'da yaşasınlar. Bir saat. Burası bir cennet.